Herkese iyi akşamlar. Bugün sürpriz gelen Cozy Boys kutusunu açıyoruz. Kızlar için ve erkekler için düşünülmüş bir kutu sanırım. Şimdi içindekilere tek tek bakalım. Bir tane davullu maymun yapmışlar oyuncak. Evet, sıradaki ise ejderha. Tam bir su tabancası. Çocuklar için düşünülmüş tam. Sıradaki ise araba yarışlı bir oyuncak yapmışlar. Bu tuşlarından sağa ve sola hareket ettirilebiliyor. Çok güzel düşünülmüş. Diğeri ise pembe bir tane mavi kulaklı ışıklı bir fil. Çevirdikçe ışıkları yanıyor. Çok güzel değil mi sizce? Bir tane içinden çıkan Cosby sarı yumurta. 4 tane var bunun içinde. Hepsi büyük boy. Bir tane pembe Barbie'li Cozy Boys. Bir tane yine pembe Barbie'li. Hep kızlar için göndermişler bu kutuyu sanki. Oo, bir tane daha Barbie'li çıktı. Diğeri ne çıkacak? Mavi. Evet, şimdi erkekler için olan seriye geçtik. Yine kızlar için. Bunların hepsini açacağız şimdi. Kutumuzu biraz öne atalım. Şimdi sürpriz yumurtamıza geçtik. İçinden ne çıkacak acaba? Sağ mı, sol mu? Sağ mı, sol mu? Ben solu tercih ettim. Önce içindeki oyuncağı bulalım. Ne çıkacak acaba içinden? Hadi birlikte açalım. Evet, şimdi bakalım neymiş bu arkadaşlar? Sanırım bir puzzle Hot Wheels'lerden. Hemen birleştirmeye geçiyoruz. Yapabilecek miyim acaba? Küçücük. Deniyorum. Evet. Yapmak için. Fırladı elimden ama birleştireceğim. Uğraşıyorum. Elimden sürekli kayıyor ama neyse, şöyle elime alayım. Evet, tamamladım artık. Şimdi size gösterebilirim. Bu da Hot Wheels'ten bir puzzle. Çok güzel değil mi? Ve içinden çıkan çikolata. Ben bunun tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Bir kaşık baksam. Neyse, daha sonra bakarım. Şimdi kızlar için olana bakalım. Yine sağ mı sol mu diye düşünürken kendimi oyuncak açarken buluyorum. O da ne pembe. Kızlar için yapılmış sanırım bu. Kesin Barbie'lidir. Açalım birlikte. Evet, Barbie'li kalem tutacağı. Çok güzel değil mi kızlar? Önce açalım. Şimdi bakalım bir. Evet, nasıl tamamlayacağız bunu? Çok kolaymış bunun yapımı. Bak, hemencik de bitti Barbie. Barbie'li kızlar için yapılmış, düşünülmüş. Bir tane daha Barbie'li açmak istiyorum ben ya. Yok yok. Şimdi erkekler olanı açalım bence. Bir tane erkekler için mavi olanı açalım. Ne çıkacak? Çikolatamı yemek için sabırsızlanıyorum ama neyse, oyuncağa geçeceğim ben.
İçinden ne çıkacak acaba? Merakla bekliyorum. Açacağım şimdi. Evet, açtım. Neymiş bu? Sanırım bu büyüteç. Bakalım hadi birlikte. Bunu böyle takınca sanırım olacak. Evet, doğru taktım galiba. Evet, büyütecime bakar mısınız? Barbie'yi nasıl gösterecek şimdi? Şimdi öteki Barbie'me geçiyorum. Onu da merakla açıyorum. Bütün seti tamamlayabilirim belki. Ya da farklı oyuncaklar da çıkabilir. Bunu da önce çikolatasını açtım. Kendimi tutamıyorum. Çok lezzetli ama yemeyeceğim. Daha sonra yiyeceğim. Öteki oyuncağa merakla geçiyorum. Kızlar için yapılmış bir şey. Pembe bu. Yine Barbie'li. Yine bir kalem tutacağı. İnanılmaz. Çok güzel. Hem de parlıyor. Ben çok kolay taktım. Buna bakmadım ama çok hoşuma gitti Barbie kalem tutacağı. Tam kızlar için yapılmış bir şey. Harika. Ve sırada küçük küçük kutularımıza geçelim. Hangisini açsak acaba? Bir mavi, bir pembe açalım bence. Önce hangisi olsun? Tabii ki erkekler için mavi olsun. Kutumuzu açtık. Şimdi içindekine geçme vakti. Merakla çıkarttım içindekileri. Aa, o da ne? Kırmızı bir şey. Buna da hemen bakalım. İçinden ne çıkacak acaba? Boncuk gibi bir şey. Aa, aa, aa. Pembe pembe, renkli renkli bir sürü şeker. Her kutunun içinde sürpriz. Her kutuda bambaşka bir şey çıkıyor ya. İnanılmaz. Bunda ne çıkacak galiba? Bakıyorum bunda da bu daha önce çıkmıştı sanki. Ay, yine büyüteç. Şansa bakar mısınız? Ya iki tane büyütecimiz oldu. Evet. Daha önce de bir tanesinden çıkmıştı. Bakın. Bu birincisi. Bu da ikincisi. Şimdi merakla beklediğim o büyük Cosby Fan kızlar ve erkekler için olanına geçiyorum. İki tane kızlar için, iki tane erkekler olanı yapmışlar. Ben hangisini seçeceğim? Tabii ki karar veremiyorum. Ya şundadır ya bunda yaptıktan sonra bir tane kızlar için olanını tercih ediyorum. Ve hemen sabırsızlanıyorum açmak için açtım. Tabii ki kızlar için çok güzel bir şey düşünülmüş ama önce çikolatasına bakmak istedim. Çikolatasında bol bol beyaz krema ve yine Nesquik parçaları var. Diğerleri gibi aynı. Ama oyuncağını çok merak ediyorum. Hadi bunu da açalım birlikte. Elimden düşürdüm. Heyecan yaptım sanırım. Hemen önce bir kullanma kılavuzu neymiş bunu bir bakalım. Onu birleştirelim. Sanırım bir topaç çevirme.
Biraz zor olacak galiba ben bunları eklemem. Ama yine de yaparım. Küçük bir şeye benziyor. Çok küçük olduğu için takmakta zorlanıyorum ben. Ama tam çocuklar için bunu bulmakta zorlandım ama sonunda buldum. Ortasına koyduğunuzda, çevirdiğinizde böyle çok güzel dönüyor. Küçük bir fırıldak yapmışlar. Benim çok hoşuma gitti. Öteki kızlar için olanına geçtim. Ben erkekler olanı açmak istemiyorum. Önce kızlardan gitmek istiyorum. Yine bunun çikolatası gerçekten çok lezzetli. Bundan ne çıkacak acaba? Birlikte açalım. Meraklıyım da. Bunun da kullanmasına bakalım yine birlikte. Bu sanırım robot yapacağız şimdi. Ben yine bunu birleştirmek zorlanacağım ama sizin için yapmaya çalışacağım. Parçaları çok küçük ama çocuklar için çok eğlenceli. Çünkü takması çok kolay. Hemen tık taktım. Hemen diğer köşesini takıyorum robotumun. Ve benim robotumun sadece üstü kaldı. Birleştirmesi çok kolay. Bakın robotum bitti. Gördüğünüz gibi robotum hazır. Şimdi diğer oyuncaklarımıza bakalım. Bu çevirmeli bir maymuncuk. Ses çıkaran bir davulcuk yapmışlar bize. Çocuklar için çok neşeli ve eğlenceli. Altında da gizli bir sürpriz var. Hemen bakıyorum. Bu da ne? Bu diğerleri gibi küçük şekerlerden olmalı. Şimdi su tabancalı ejderhaya geçiyorum. Kırmızı. Onun da altında küçük bir sürprizimiz var. O da yine küçük şekerlerimizden. Bir sürü küçük şekerimiz oldu bu şekilde bizim. Mavi olan da oyuncağımız. Bu erkekler için düşünülmüş bir şey ama çok güzel yapmışlar gerçekten. Araba yarışı gibi bir şey. Hem eğleniyorsunuz hem şeker yiyorsunuz. Size de güzel değil mi? Bu ise pembe fil. Hem kızlar için hem erkekler için düşünülmüş bir şey. Hem de ışıklı. Ben çok beğendim. Kulaklarını özellikle çok beğendim. Bunun içinde de şeker var ama ben açamayacağım bunu. Cosby Box kutumuzun açılışının sonuna geldik. Bizler çok beğendik ve çok eğlendik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.